2,5 yıldır geliyorum. Ben hocam dahil olmak üzere personellerin hepsinden çok memnunum. Kemoterapi bölümü olsun, ben onkoloji hastasıyım. Işın bölümü olsun, çok memnun kaldım. Fakat benim 2,5 yıldır ameliyattan bu yana tek problemimiz bu yürüyen merdivenleri hani açılmaması. Ameliyat esnasında da benim kızım zorluk yaşadı. O anda da dekant geliyordu. Onunla görüştü birebir.
İki yere başvurmamıza rağmen açılmıyor.
İki yıla, evet 2 yıldır başvurduk dekanta her yere ama hani bir benim için değil, bütün hastalar için.
Tek sıkıntı bu galiba. Bizim gördüğümüz
Ben bir tek yürüyen merdiven. Onun dahilinde her şey çok mükemmel burada. Hocam da olmak.
bir sıkıntımız olmuyor yani.
Evet, evet. Çok memnunuz. Özellikle çalışan ekiplerden, hemşirelerimiz olsun. Onların en güzel, sosyal haklarının hani verilmesi, mesailerinin güzel verilmesi.
Hak ettiklerinin verilmesi. Çok
Yani buraya da mecburen geliyorsun yavrum. İlk bir iki ay önceden, bir iki ay önceden kendimizi tedbire alıyoruz.
olsa da geliyorsun, olmasa da geliyorsun.
Yol paramızı kenara koyuyoruz. Yiyeceğimizi, içeceğimizi derken evet burada da gidip lokantaya oturup yemek yiyeceğine bir simitle veya evden getirdiğim bir poğaçayla ta Niğde'den ağrı inan poğaçamı getiriyorum yani.
Bir alacağına yarım alıyorsun, yarım alacağına hiç almıyorsun. Bazı şeylerini aksatıyorsun yani. Yani bak evimizden getiriyoruz poşetten poğaçayla. Yani size de gösterebilirim yani.
Getirmek zorundayım yani.
He.
Getirmek zorundayım. İnan bunu bir gün önce Niğde'de yapıyorum ve evime de alıp geliyorum.
Poğaçamızı biz kendimiz getiriyoruz yani. Yani.
Burada da bir bardak çayla günümü geçiriyorum yavrum. Mecburum, emekliyim çünkü.
Eşimi hastaneye getirdim ben. İki yıl önce ben buraya Niğde'den 180 bin liraya geliyordum, gidiyordum. Şu anda tam 700 bin liram gidiyor. 750 bin lira param gidiyor.
Araçla.
Araç da gelip gidiyor tabii. Burada yaptığımız masraflar, yemelerimiz, içmelerimiz, kalmalarımız tam bir garabet yani.
Bir emekliye çok zor.
Bir emekliye çok zor. Biz emekliyiz ama olmamasını dileriz yani. Keşke bu yakıtlar düşse, buna eğilim gösterseler ama biraz zor gibi görünüyor yani. Çok güzel bir istikrar. Ekonomi istikrarı, adalet. Bunun ikisi olursa her şey düzelir.
Ben bir de
Eşit dağılım, adaletli dağılım.
Dinliyorum sizi.
Hastaneden hiç çıkmıyorum. Personel kuyruğu diyorlar, onu ayrı yolluyorlar. Hastane sırası diyorlar öyle, randevular ayrı. Kan alma öyle. Rezillik rezillik. Hiç hasta olmaktan ölmek daha iyi yavrum. Yeğenim getirdi arabayla, ondan geldik. Şimdi de iki arabayla gideceğim giderken. Ya şimdi geldim mesela muayene oldum. Bugün muayene oluyorsun, kan veriyorsun. Ertesi gün kan almaya geliyorsun. Daha ertesi gün sonuç sırası alıyorsun. Bunu hepsi bir günde bitse daha iyi olur. Tomografi istediler. Tomografi günü almaya geldim. 6 aydan önce veremeyiz dediler. Ben de 6 aya kadar ölürsem yavrum ne olur dedim. Ölürsen Allah rahmet eylesin teyze dedi. Ha, o da çok güzel bir şey dedim.